Sevgili Ajans Erzincan izleyicileri, Erzincanlı taraftarlar akın akın Erzincan sporumuzu desteklemek için stadyuma geliyorlar görmüş olduğunuz gibi. Yine bir taraftar grubuyla beraberiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda duyamıyorum. Konuşmakta güçlük çekiyorum. Evet, heyecan dorukta, zorlu bir mücadele Erzincanspor'u bekliyor. Zorlu bir karşılaşma olacak.
Çok soğukkanlıyız abi.
Ne diyeceksiniz? Kazanacak mıyız?
Yapacağız abi bu işi.
Olacak mı?
Yapacağız abi bu işi.
Valla bugün daha ayrı bir heyecanlıyız.
Evet, bugün heyecanlıyız biz de.
Normalde Erzincanspor'umuzu daha destekliyorduk ama bugün de işin içine öğrencilerimizin girmesiyle daha büyük bir mutluluk yaşar olduk.
Evet.
Daha büyük bir heyecan yaşıyoruz. İnşallah bu seneki şampiyonlukta böyle küçük katkılarla bizler de bu coşkuyu hep birlikte yaşamak umuduyla buraya geldik.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah Erzincanspor'umuz bu sene güzel bir şampiyonluk bize verir. Öğrencilerimiz de bize desteğe geldik. Bundan sonra destek yapacağız. Hep beraber inşallah Erzincanspor diyoruz.
Umudum var abi ya, bu ara ligde iyi.
Evet.
İnşallah güzel yerlere geleceğiz. Bu sene şampiyonuz inşallah abi.
Siz? Sen ne söyleyeceksin?
Abi vallahi geçen hafta yenildik, moralimiz biraz bozuk ama inşallah moralini bozmak yok, devam inşallah.
Ama moralleri bozmayacağız, devam.
İnşallah bu sene birinci olarak çıkacağız üst lige. Ama Ümit Karan'dan çok umutlu değilim.
Neden?
Ya geçen eski takımlarda performansı belli, Uşak'ta, Şukupi belli Makedonya'da. Ama umutluyuz yine, desteğimiz tam takıma. İnşallah birinci ligde Erzincan'ımızı izleyeceğiz.
Heyecanlıyız. İnşallah bu maçın sonlarında da yavaş yavaş birinci lige doğru geçmeye çalışacağız. Isparta maçında kaybettik galiba. Onu kaybetmeseydik yine ikinci lige de birinci lige devam ederdik. İnşallah averajlar da alır. Devam edeceğiz inşallah. İlk üçe devam edersek belki birinci lige geçeriz. Biz de Ercan olarak belki bir gün sonra profesyonelle mutlu oluruz yani o yönden.
2-1 veya 2-0 alacağımızı düşünüyorum.
2-1 veya 2-0.
Evet.
Top toplayıcısın.
Evet.
İleride inşallah sen de Erzincanspor'da bizleri temsil edeceksin.
İnşallah. İnşallah.
Teşekkür ediyoruz. Evet, burada yine genç bir yeteneğimiz var, Erzincanspor futbolcusu. Burada top toplamaya geldin zannedersem.
Evet abi.
Bu işler top toplamakla başlıyor biliyorsun.
Biliyorum.
Peki bugün kazanır mıyız? Neler hissediyorsun?
<laughs> Kazanır rahat.
Ümit Hoca nasıl?
Güzel. Bayağı teknik geliştirdi yani takımı.
Güzel diyorsun. Peki kaç kaç biter tahmini?
2-0.
2-0 bizim olur diyorsun. Teşekkür ederim.
Bugün zor bir maç olacak.
Evet.
Ama üstteki rakiplerimiz de kazandı deplasmanda. İçeride Çorum veya Şanlıurfa. Ama bugün 3 puanla ayrılacağımızı ümit ediyorum. Skor vermeyeceğim ama en azından 3 puanla ayrılacağız diyebilirim.
Evet, skor vermek doğru olmaz hocam.
Olmaz.
Bugün çok zorlu bir mücadele, evet.
Zor bir maç. Biraz da baskı var üzerimizde.
Takımı nasıl buluyorsunuz hocam?
Bu sene playoff mutlaka olacak ama şampiyonluk gelebilir mi? Onda ikinci yarı bakacağız cami olarak.
Peki Ümit Hoca'dan, Ümit Hoca'yı nasıl buluyorsunuz?
Ümit Hoca yani eski bir profesyonel, tanınan bir adam.
Evet.
O yüzden bu camiaya iyi başladı diyebilirim. Biz de bu camiada yıllardan beri oynadık. Ama Ümit Hoca başarır diye düşünüyorum şahsen.
Valla Erzincanspor bu sene iyi gidiyor. Stat da çok iyi, seyirci de çok iyi. Ümit Karan'la birlikte şu anda 4 galibiyet, 1 beraberlik, 1 yenilgi var.
Evet, bir de mağlubiyetimiz.
Ya bence çok iyi gidiyor bu kadroyla, elindeki imkanlarla, maddi imkanlarla bu kadar takım kurulabildi.
Evet.
Grupta şu anda Çorum çok iyi. Bu hafta bugün maçları vardı. Deplasmanda yendiler Sivas Belediyespor'u. Ama Erzincanspor çok iyi gidiyor bence. Taraftar, yönetim el ele vererek teknik heyet, futbolcular inşallah playoff oynayacağız bu sene diye düşünüyorum.
Erzincan Sporlu bir taraftarımız görmüş olduğunuz gibi yine. Evet, neler söyleyeceksin bugün? Zorlu bir mücadele bizi bekliyor.
Evet, bu maç Erzincanspor önemli.
Önemli bir karşılaşma.
Evet, maç eksikliğimize rağmen liderle ikinciyle aynı puandayız. Bu kazanı yenersek ya ikinci ya birinci oluyoruz.
Yani mutlak bir galibiyete ihtiyacımız var bugün, değil mi?
Evet, Arnavutköy'e Belediyespor'a şans diyorum. İyi maç olsun. Ama ben gördüğünüz üzere Erzincanspor taraftarıyım. Erzincanspor'un yenmesini bekliyorum.
Ben çok heyecanlıyım. Bunu kazanmamız gerektiğini düşünüyorum ve bunu kazanmamız için elimden gelen taraftar desteğini yapmayı planlıyorum.
Peki sence bugün kaç kaç biter? Bir tahminin var mı?
1-0 bence.
1-0 bizim olsun diyorsun yani.
Evet.
Hemen hemen bütün stadyumların önünde ne vardır? Köfteci vardır, leblebici vardır. Burada da yine görmüş olduğunuz gibi köfteci satış yapıyor. Efendim iyi günler, kolay gelsin. İyi akşamlar.
İnşallah yeneriz ya.
İnşallah yeneriz. Siz efendim?
Valla biz de maç için geldik.
Köfte alıyorsunuz.
Köfte alacağız. Maçtan önce karnımızı doyuracağız. Ki daha kuvvetli bağıralım.
İyi bağırın.
Evet.
Tezahüratı güçlü yapalım.
Tabii.
Evet.
Yiyemez köfte cebe koyacağız, onlara savuracağız.
<laughs> Yo olmaz. Aman aman sakın öyle bir şey yapmayın.
Yok yok yok.
Efendim afiyet olsun. Aldınız, karnınızı doyuracaksınız.
Abi teşekkür ederim.
Birazdan Erzincanspor'u destekleyeceksiniz, destek vereceksiniz inşallah.
İnşallah. Kesinlikle inşallah. Bu sene Allah nasip ederse birinciliğe inşallah çıkacağız abi.
İnşallah efendim.
Bu stadın hayrına inşallah.
Tabii. İnşallah.
Ümit Hoca'nın da inşallah güzel iş yapmasıyla bu sene çıkacağız inşallah.
Efendim biz de afiyet olsun diyoruz.
Beraber olsun.
Çok teşekkür ederim.
İkram ederim.
Yemiş kadar oldum.
Peki.
Kolay gelsin usta.
Hoş geldiniz abi.
Köfte ses tellerine iyi geliyormuş, doğru mu?
Vallahi bilmiyorum ki abi, ben ilk defa duydum onu ya.
Yani bağırdıkları zaman daha iyi bağırıyorlarmış. Acı falan mı katıyorsun içine?
Sesler ondan dolayı öyle mi? Bak ben de o neye yoracağımı bilmiyorum. Demek bizim köfteden oluyor ya.
O zaman kolay gelsin diyoruz. İyi çalışmalar.
Teşekkür ederim. Size de kolay gelsin. Sağ olun.
Evet, görmüş olduğunuz gibi kuyruk, bayağı bir kuyruk var. Stadyuma giriş yapıyor taraftarlar.
Valla galibiyeti hedefliyoruz. İnşallah 3 puan alırız.
Hedef galibiyet.
Evet, inşallah 3 puan alırız. Takıma güveniyoruz, hocaya güveniyoruz. Güzel futbolla inşallah bu seyirciyle galibiyeti almayı düşünüyoruz.
İlerleyelim bu arada. Evet, ilerleyelim. Efendim, siz neler söyleyeceksiniz?
Erzincan'ın galibiyetini söyleyeceğiz. Birinciliğe çıkmak.
Bizim de tek umudumuz o.
Evet.
Bugün sizce bir tahmininiz var mı? Zorlu bir karşılaşma çünkü.
Zorlu karşılaşma ama Erzincan alır maçı.
Alır diyorsunuz. Siz
3-0, 3-0. Ama geçen şanssızlıkla 85'te yedik.
Öyle mi?
Son dakikada yemezsek yine 3-0 alırız maçı. Son dakikalar biraz kritik maçımız.
Bundan sonra deplasmanlara da devam.
Deplasmanlara da devam diyorsunuz.
Tabii tabii.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Devam abi. Takım güçlendikçe devam.
Evet. Siz neler söyleyeceksiniz? Bugün zorlu bir karşılaşma.
Hakkımız bu sene almamız gerekiyor.
Söke söke alırız diyorsunuz.
Bu destekle alacağız.
İnşallah siz?
Biz de Şampiyon Erzincanspor sloganıyla yola çıktık. Takımımızın her zaman yanındayız.
En büyük Erzincan.
Evet, görmüş olduğunuz gibi en büyük Erzincan diyor taraftarlarımız. Gireyim mi?
Sor bak, stada ilk defa mı geliyorsunuz?
Evet, merhabalar.
Merhaba.
Maç izlemeye stadyuma ilk defa mı geliyorsunuz buraya?
Yok, üçüncü gelişim.
Üçüncü gelişiniz.
Evet.
Nasıl görüyorsunuz Erzincanspor'u?
İyi ya, güzel oynuyorlar.
Kazanır mı?
Kazanır bence.
Kaç kaç biter mesela tahmini?
2-1 yeneriz.
2-1 yeneriz diyorsunuz.
Yeneriz.
Evet minik, sen ne söyleyeceksin?
Bence Kazanır.
Kazanır mı bugün Erzincanspor? Daha önce geldin mi stadyuma maç izlemeye?
Hayır.
İlk defa mı geliyorsun?
Ya, evet.
Heyecanlı mısın? Heyecan var mı?
Evet, biraz var.
İyi, hadi bakalım. Evet, yine bir minik izleyicimiz. Sen neler söyleyeceksin?
Abi kazanacağız ya.
Başka yolu yok.
Yok başka yolu. Bu sene TFF 1. Lige çıkacağız.
Kazanır mı Erzincanspor?
Evet kazanır. Bilmem, ben Erzurumluyum, Erzincan.
Olsun yani, olsun. İlk defa mı geliyorsun stadyuma?
Evet.
Daha önce gelmedin. Heyecanlı mısın?
Hayır.
Hiç heyecan yok mu?
Yok.
Evet kızlar, ilk defa mı geliyorsunuz stadyuma?
Evet. Yok.
Heyecanlı mısın?
Hayır.
Bunların hiçbiri heyecanlı değil. Sen heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
Kazanır mı Erzincan?
Tabii ki de kazanır.
İyi, hadi bakalım. Teşekkür ediyoruz.
O yüzden heyecanlı değiliz. Kazanacağız.
Kazanacak diye heyecanlı değilsiniz.
Tabii.
Bu kadar eminsiniz yani. Evet.
Evet, eminim ben.
Evet, maça az bir süre kalmasına rağmen gişelerden bilet alma işlemleri devam ediyor. Değerli izleyenler, görmüş olduğunuz gibi kalabalığa doğru şöyle ilerliyoruz. Evet gençler, merhaba.
Merhaba reis.
Bilet kuyruğundasınız.
Aynen.
Neler söyleyeceksiniz?
Erzincan'a olan sevdamız bitmez Allah'ın izniyle inşallah. Ama en büyük de Cimbo bu arada.
En büyük Cimbom, evet.
Heyecanlıyız.
Bilet bu saate niye bıraktınız bilet işlemlerini?
İşten çıktık anca gelebildik ya.
Ancak alabildiniz.
Abi kameraman nerede abi?
Kamera bak şu an bizi çekiyor bak.
Çekiyor mu?
El sallayabilirsiniz.
Merhaba.
<laughs> Evet, biz de şöyle yavaş yavaş ilerliyoruz gişelere doğru. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Bilet alacaksınız.
Öyle niyetim.
Maç hakkında düşünceleriniz neler? Sizce Erzincanspor bugün zorlu bir karşılaşma çıkıyor. Neler olur sahada?
Vallahi yenmemiz gerekiyor yani, başka şansımız da yok.
Yener miyiz? Evet.
Ayrıca yenmemiz gerekiyor. Yeneriz diye düşünüyorum. Zeki Bey kolay gelsin.
Teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Evet, siz neler söyleyeceksiniz?
Ben ilk defa geliyorum. Pek bir bilgim yok, evet.
İlk defa. Stadyuma mı ilk defa geliyorsunuz maç izlemeye yoksa?
Maça, stadyuma ilk defa geliyorum.
Ha, bu mu stadyuma ilk defa geliyorsunuz?
Aynen.
Biz hoş geldiniz diyelim size.
Teşekkür ettik, sağ olun.
Neler söyleyeceksiniz? Erzincanspor sizce bugün
Kalabalık, ilgi var belli.
kalabalık. Siz de bugün heyecanlısınız zannedersem.
Bilmiyorum.
Bu taraftarı ilk defa görüyorsunuz.
Yani
Kalabalık taraftar.
bu kadar beklemiyordum mesela. Erzincan nüfusuna göre ben Çanakkale'liyim, Gelibolu.
Değil mi? Nerelisiniz bu arada? Çanakkale'den geliyorsunuz efendim. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Beyefendi siz neler söyleyeceksiniz? Biletinizi alacaksınız.
Bilet alacağız, içeri gireceğiz. Bu stadyumu bize yaptırıp şey edenlere bin kere şükürler olsun ki hakikaten güzel bir stadyumuna kavuştuk yani. Ben hiç maçlara gelmiyordum. Bu Erzincan'ın maçları başladı, hemen hepsine geliyor.
Maçları. Peki bilet fiyatları nasıl, uygun mu?
Ucuz bilen ya.
Değil mi?
25 lira yani bir Erzincanspor'a daha fazla 50 lira da olsa ben her gelirim yani.